Başka bir video ile beraberiz. Bugün de sizlere e, Temu ya da AliExpress'ten aldığım B Y D Seal U D M I için birkaç parçayı göstermek istedim. E, biliyorsunuz buralara girdiğiniz zaman bir şeye bakıyorsunuz. O şu da var, şu da var diye size öneriyor. Ben de onlardan e, sepete ekleyerek gönderttirdim. Yaklaşık bir hafta içerisinde geldi. Zaten toplamda otuz euroyu geçmediği için uyguna da geliyor. Tabi burada da bulamıyorsunuz. Yani bu tarz sitelerin önermesi güzel. Hemen başlayayım neler olduğuna. Ee, ben aslında bagaj için organizer bakıyordum. Yani düzenleyici ama e, onu eklerken bunları da ekledim. Bir tanesi şu. E, cep telefonlarını koyduğumuz e, yere şöyle ekstradan bir yer yapmışlar. Yine cep telefonunuzu koyabiliyorsunuz ama buradan bir raf çıkarmışlar ekstra. Dolayısıyla bu rafı da ekstra kullanabiliyorsunuz. Böyle çok derin değil. Hani şunu baz alabilirsiniz. Yani şuraya kadar falan oluyor ama hani kart, ıvır zıvır, anahtar koymak için yeterli. Ee, şuraya da, şurası piyano bilek tarzı bir yer. Benim önceki Kia'da da vardı bu sorun. Bunlar görüntüsü güzel ama maalesef çizilme yapıyor. Ben de başıma geleceği bildiğim için buraya bir koruyucu aldım. Ee, orada gözüken aslında sanki böyle cep telefonlarındaki şeffaf kılıfmış gibiydi ama geldiğinde aslında her biri için ince ince bir parça olduğunu gördüm. Bu daha çok hoşuma gitti. Hatta yakınlaştırabilirsem bakın. Yani yakın noktalarda e, hani böyle şeyler var, kusurlar, kabarcık yapıyor ama uzaktan çok önemli değil. E, gayet de güzel oldu. Kapattım her yeri bu şekilde. Parmağın değdiği sürekli olan yerleri zaten bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Sonrasında şuraya da, bu da aslında orijinal gibi gözüküyor ama bu bir koruyucu kılıf. Orijinal kılıfın üzerine, orijinal e, bardaklığın üzerine geldi bu da. Birebir cuk diye oturdu. Bu da çok işe yarıyor. Yani bir şey düşürdüğünde falan işte malınızı koruyorsunuz. Bu da gene o dediğim şu par-, şu kısmın parçası devamı, buraya da yaptım. E, sonra buraya da şöyle bir organizer aldım. E, normalde bazı modellerde şunu sökmeniz gerekiyormuş ama benim aldığımda sökmenize gerek kalmadı. Direkt oturuyor. Hemen altından kullanabiliyorsunuz. Bu da güzel. Hatta arabadan çıkayım. Diğer aldığımı da göstereyim. Şu bagajı da bir açalım. E, paspas da bunu da gene internetten, Instagram'dan bir reklamda gördüm. Hani böyle çok kaliteli mi bilmiyorum ama hani, e, bal peteği, e, şekli var. E, topukluğu var. Şu B Y D logoları güzel. Bunları ben kendim taktım. Ayrı gelmişti. E, vidalayarak yapıyorsunuz. Hatta arkaları da göstereyim. Şu şekilde. Yani güzel oldu. E, sonra ne aldım? Şuradaki sibop